Arkadaşlar bugün Beliz benim kalem kutumun turunu çekiyor. Bu arada arkadaşlar e, kalem kutu benim. Ben ödev yapacağım. İngilizce ödevimi tamamlayacağım için videoda ben yokum. Tabii beni göreceksiniz ama ben e, muhatap olmayacağım yani.
Karışmayacağım.
Sadece bilmediği şeyleri söyleyeceğim ona. Tabii bilmediği şey yoktur diye düşünüyorum.
Evet, bence de.
Kece kalemleri var. Fosforlu var.
Söyleme. Şimdi kalem
Yani, yani genel olarak diyorum.
kalem kutumuz Chrome ile arkadaşlar. Böyle normal bir kalem kutu.
Chromie.
Ben gayet sevdim bu arada. Ondan sonra şimdi içindekileri bir göstereceğim. İlk baş süslerden başlayalım. Birincisi arkadaşlar.
Bu benim en sevdiğim arkadaşlar.
Evet, bu favorimiz.
Dur şöyle.
Böyle bir cadı var.
Bir saniye ışığı ayarlayacağım.
Arkadaşlar şöyle bir cadı var. Gerçekten çok güzel. Yok öyle zoom yapmam. Şöyle.
Heh, dur avokadoyu da göster.
Onu da versene.
Ver.
Hayır, kalem direkt.
Heh.
Arkadaşlar şimdi bu kalem var. Kısacası anlatıyorum.
Dur. Ben bunun süsü çıkmıyor. Silikonla yapıştırdılar sandım.
Süsünü gösterelim.
Süsü de bu. Çıkmıyor sandım. Böyle satılıyor bu arada. Dedim çıkarmadım. Geçen gün cuma günü ben bunu okulda fark ettim. Ve en uyumlu olan şey bu.
Bu.
Ve Beliz bir tane ayıcık gösterecek. Onunla da aşırı uyuyor. Onu da göstereceğim.
Ha.
Şey yapsın. Bu ayıcık değil bu arada arkadaşlar.
Şimdi baştan başlayacağım.
Diğeri baş, başka var. Ay pardon.
Ee, şimdi bu o kalemden çıkan süs. Bir kulağa evrim geçirmiş kendisi.
Ya koptu. Al pasta.
Bu kulağa da arkadaşlar. Ya bu avokado çok tatlı. Şimdi ben buna şey puanlayacağım. Şimdi buna on üzerinden sekiz verdim. Buna on üzerinden beş vereyim. Çünkü çok klasik.
<laughs> Bu arada biraz fısıldayarak konuşuyorum ama sıkıntı oluyor mu?
Yok.
Buna kaç verdin?
beş.
Buna?
sekiz. Buna on üzerinden on.
Bunu alabilir miyim?
Buna on.
Bunu aldım arkadaşlar ben. Avokado.
Buna on üzerinden on veriyorum. Çok güzel.
Ben hiç döverim. Peçete getirebilir misin?
Arkadaşlar ben e, yapıp geliyorum.
Ödevime dökülmedi ama. Beliz gelip geliyor. Gelip geliyor. On the beat, yes.
Sen getir.
Bu arada arkadaşlar ice döktüm. Yedi derken şakasını yapıyordum.
Sen muhatap olmasana benimle.
Sen de mi oluyorum gerizekalı?
Olsun. Bu mu ayıcık dedin?
Çiğ köfte A S M R yap. Evet o ayıcık. Çiğ köfte.
O zaman bunu
Çıkamadı.
Arkadaşlar şimdi bu bir unicorn. Buna on üzerinden tabii ki de on vereceğim. Çok tatlı bakın.
En sevdiğin ne mi?
Evet.
Ben çok şey yapmıyorum.
Ondan sonra bunu on üzerinden yine on üzerinden on veririm.
Sevmiyorum ama.
Ama şurasının kötü.
Evet o elinde sanki rulo tutuyormuş gibi.
Evet. Ben buna on üzerinden o yüzden iki vereceğim. Bu çok güzel. on üzerinden yedi. on üzeri bunu diyordu herhalde.
Ben bunu bırakacağım, cadıya alacağım.
Bunu tak.
Ha, bunu diyordum, bakın şimdi. Takacağım, çok uyuyor. Ve avokadoyla şeyi de göstereyim mi? Cadıyı da göstereyim mi? He?
Göster.
Bu avokado arkadaşlar, zaten görüyorsunuz. Böyle. Bu arada parmağıma oje sürmedim. Kapıya sıkıştım, morardı. Morardı. Ay. Sana sonra parmağımla ilgili bir anı anlatacağım please. Cadı çok iyi bence. Okulda.
Şimdi bu senin mi?
Video çekiyoruz Emir.
Şimdi.
Devam ediyoruz. Kardeş molası verdik biraz.
Evet. Duymuşsunuzdur zaten. Şimdi ben bir tane silgi tanıtmak istiyorum. Buna galiba kalem silgi deniyor arkadaşlar.
Hep sağ bastın mı?
Rengi falan da çok hoş.
Kalem sevgi evet. Maket. Ay. Parmağın acıdı mı?
Yok.
Ben de çekmiyorum.
Şimdi şöyle.
Ya da çekmeyebilirsin.
Böyle yapınca arkadaşlar açılıyor. <laughs> Tabii açıyor. Bakın. Çok güzel bence. Ben sevdim. Bütün...
Mert'in ki bu arada böyle bak şöyle. Bu böyle arkadaşlar. Aşağı indirirken üstte kalıyor silgi ama kardeşiminkinde kalmıyor. Çok güzel, çok rahatlatıcı. O onu istiyor diye ona onu verdim. Ama bu daha iyi siliyor ayrıca. Ben iyi, eli, iyi silip silmediğine baktım.
Neyse tamam, ben buna on üzerinden yine de dokuz vereceğim.
Neden?
Az önce gösterdiğim durumlar için. Şimdi normal bir kalem, ka krem. Kalem tıraş. Bunu göstermeme gerek yok herhalde. Şimdi e, normal bir uç kutusu. Bunu da göstermeme gerek yok herhalde ama gösteriyorum. Bir tane Hello Kitty tükenmez kalem. Çok tatlış. Bakın.
Bunu ben çok seviyorum. Çok kullanıyorum.
Bakın.
Evet, bak bak. <laughs> Ama sonu sonu sonu. Diriri.
Ay.
Burada ne olacak? Ne yapacağım?
Çok iyi. Neyse ben bunu on üzerinden on verdim.
Aa, sana ödevimde bir şey göstereceğim. Demek okul yok diye.
Saçma sapan şeyler diyorum. Şimdi e, iki tane normal bir Fat, ay, Faber-Castell kurşun kalemlerimiz var.
It is a quarter past devam book. Kuş. Haber mı onlar?
Evet. Bugün labubunu alamayacaksın.
Neden?
Annenler gitmeyecek. Tamam, şimdi bunlar var arkadaşlar. Bu arada bunlar iki B. Göstereyim şöyle. Birini göstereyim çünkü yansıyor. Gösteremiyorum galiba. Neyse iki B. Bana inanın siz. H B'ymiş, iki B yazmıyor. Neyse. Ondan sonra şöyle bir kalemimiz var. Uçlu. Sevdim. Tatlış bir kalem. Bu da Faber-Castell'in galiba. Yok. Road Knight'ın. Bunu paylaşalım mı? Paylaşalım. Tamam. Böyle. Çok tatlı. Böyle göstereceğim. Neyse önü bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları koyalım. Şimdi arkada herhalde boya kalemleri veya fosforlu kalem. Arkası cennet.
Çok uykum var.
Şimdi bir tane böyle rengimiz var.
Bakın arkadaşlar dur bekle. Bunlar high, high adını okuyamam. Highlighter galiba.
Ya.
Kedi arkadaşlar. Bakın size tipini göstereceğim. Isırma. Da sen de bir ısırma.
Şimdi tuvalet kağıdında renk, tuvalet kağıdında
Mavi gözlü mü? Evet. Mavi gözlü beyaz tüylü.
tuvalet kağıdında rengini göstereceğim çünkü şu anda kağıt yok.
Atmış. Kağıt çok evet. Tam nokta çiz sadece nokta.
Ya bekle.
Azıcık geç.
Şöyle bir renk var. Çok tatlı bir renk.
Diğerlerini ben gösterebilir miyim?
on üzerinden on. Hayır ya.
Ya ben çizeceğim ama sen masayı çiziyorsun.
Al tam nokta yapacağım. Şimdi e, böyle bir yeşilimiz var. Yapma. Heh, çıkardım.
Latte ne yapıyorsun? Salak kuyruğunu yakalamaya çalışıyor.
Bu renk arkadaşlar.
Hı?
Şöyle bir renk. Sıra bu renkte.
A işte B. A işte B. Türkçe mükemmel. Nine. Nine. E E.
On üzerinden gerçekten çok iyi.
Nine.
On.
Nine bu. C.
Şimdi en merak ettiğim renklerden biri.
Eight.
Bu arada burada sekiz yazıyor, göremeyenler var çünkü beyaz.
Eight.
Bir de elim titriyor.
B. Seven.
Hmm. Bence en güzel renk sarı ve
E. Kaldı geriye sadece D.
arkadaşlar benim ha evet.
A, C, B, E, T, G, H, I, K, L, M, N, C.
Bir sussana. Şimdi arkadaşlar e, bugün D N R'dan aldıklarımızı da göstermek istiyorum ilaveten.
D N R.
D N R
Adaks. D N R diyor ama Adaks arkadaşlar.
göstermek için.
Ha ben Adaks sandım. B K M'den aldık arkadaşlar bunları.
İşte B K M.
Yani diyor ya.
Şimdi bir tane e, Ceren beyaz kanatlı vampir aldım. Ve kardeşi de onun ikincisini aldı. Bunlar harbiden mallar.
Neden?
Boşver. Ben de e, bu kitabı aldım. Esrarengiz Kasaba Dilber Meyve.
Arkadaşlara karşı benim hakkımda düşündüklerini söyledim. Ben malmışım senin için.
Arkadaşlar şimdi size buradan bir fotoğraf göstermem gerekiyordu. Bir dakika. Neredeydi?
En sonunda.
Hı.
Ha bu. En sonu ben göstereyim mi?
En sonunda bir şey yok. Hemen da arkadaşlar kıyafetleri göstereceğiz.
Kıyafet.
Yani. Ya çekil.
Koca götü.
Hı. Çok iyi.
Ben göstereceğim.
Ne? Kıyafetleri mi? Gösterdim ya ben. Şimdi kıyafetleri alıp geliyorum.
<laughs>
<laughs> Keşke kamerada olsa.
Kayıttaydı. Videonun sonunda puanına bakacağım. on iki on iki bak aklımda.
Şimdi arkadaşlar bir tane böyle Brezilya
Hmm. Niye teker teker gidiyor? Poşeti getirseydin ya.
bir tane e, Barcelona yazan Barcelona yazan kitap kitap <laughs> diyorum yalnız.
Poşeti getir. Barcelona. Bu annelerimizin niye bunu gösteriyor?
Barcelona yazan tişört bende var. Şu an Ceren'inkini gösterdim.
Poşeti getir. Getir. Getir.
Getir. <laughs> Bizim getirecek.
Ayağım güzel kokuyor mu arkadaşlar? Yeni duş.
Sonra da senin ördüğün çantaları göstereceğim. Hadi.
Bugün neyimizi gösterme vlog oldu. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
En sonunda bize gelecek.
Başka yok mu seninki?
Dök.
Ne?
Dök hepsini yatağa.
Neden? Çekil be. Bunu mu?
Hayır değil.
Tamam, çek be ayağını. Onu sonra yaparım. Sadece Barcelona'da yazan poşet. Şimdi göstereceğim. En heyecanlandığım bölüm. Arkadaşlar şimdi bir tane tamam.
Ay, ben anneme bir şey sorup gelirim.
Bir tane şöyle bir çanta. Kapağı açılıyor normal. İçi falan var. <laughs> İçi. Evet. Güzel. On üzerinden on yani. <gasps> Bunları yeni örmüş gerizekalı. Şimdi bu da arkadaşlar pembe bir çanta. Ama bu pembe bir çanta arkadaşlar. İki kollukla. Mesela şöyle takıyorsun birini. Yani sırt çantası bu arkadaşlar.
Senin saçın ne ara kurudu?
Pek olmuyor bana da. Ee, sonra bir tane bebek mavisi var arkadaşlar.
Ben saçımı kurulayacağım. Annem de.
Bunu Mehlika satın alacaktı. Şöyle. Biraz önü uzun kalmış olabilir. Sonra bir tane sarı var.
Mehlika'yı tanıt.
Ne?
Tat.
Çekilir misin?
Mehlika.
Yeter! Şimdi saçını kuruttuğu için çekemedim. Bu benim favorilerimden biri. Çok tatlı olmuş bence. Rengi falan da çok iyi. Bu arada ben de örüyorum ve satıyorum. Çantalar galiba iki yüz liraydı arkadaşlar. Hatırl- doğru hatırlıyorsam. Neyse ben güzel buldum. Bir e, videonun sonuna daha geldiniz. Bunu CapCut'tan e, Ceren'in işi olduğu için ben editleyeyim mi CapCut'tan? Tamam.
Şimdi mi?
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
E, ördükleri
Gösterdim.
poşeti gösterdim.
Poşeti göstermedim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha hepiniz bir videonun daha sonuna geldiniz.
Dolaba koydu.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanala abone olup bildirimler açıp yorum yazmayı unutmayın. Bir de beğenin.
Evet. Ee, bizi cringe bulanlar varsa da videoyu izlemeden geçebilirler.
Şey bir de sağlıcakla kalın, pırlanta gibi kalın.